Bakıyorum ayağın düzelmiş.
Yok be kızım, şimdi kan beyan etti de ondan basabiliyorum. Akşama davul gibi şişer yine.
Bana bak. Senin garezin bana mı ya? Bütün yol taşıttın kendini öyle sırtında.
Bana iyi geldi.
Ne? Acı çekmem mi?
Sana yakın olmak.
Sen bana numara mı çektin?
Ben öyle biri miyim ya?
Bilemiyorum.
Ya yuh Yasemin, neyi bilmiyorsun? Neler yaşadık kızım ya. Benim nasıl biri olduğumu bilmiyor musun sen hala?
Tamam öyle birisin.
Ayıp ya. Vallahi ayıptır ya. Ne alakası var? Ne zaman ne nasıl biriyim ya?
Oğlum, Sevda ile beni kıskandırmak için yaptıklarının farkındayım ben.
Ben? Sevda ile seni... Ya sen Allah... Allah çarpsın var.
Bak o cümleyi tamamlama sakın. Çünkü Allah yalan söyleyenleri çarpar.
Oho, o zaman bana gelene kadar sen varsın, ateş var.
Sevda var.
Sevda yolunda, Kayseri yolunda.
Tüh be, yazık oldu vallahi kıza. Şimdi olsaydı Sevda, seni böyle sırtına koyar, eve kadar taşırdı vallahi.
Taşırdı.
Biliyorum. Çünkü sen Yasemin'e aşıksın.
Saçmalama lan, ne aşkı.
Niye deli deli bakıyorsun manyak?
Yasemin, ben sana çok fena vuruldum be kızım.
Ne?
Sesli mi oldu mu?
Iy.
İlk defa sesli söyledin.
Neyi?
Benim için endişelendiğini.
Aslında içimde tutmakta zorlandığım o kadar çok şey var ki. Ama işte.
Ama işte ne?
Ateş, biz şimdi ne yapacağız? Hiç düşündün mü?
Bilmiyorum Ayşen.
Nasıl bilmiyorsun? Babam o fotoğrafı görünce ne olacak? Bir dakika. Sen o fotoğrafı ne yaptın?
Ya bir sakin ol Ayşen. Kimse görmeyecek dedim sana.
Ateş bak, Yasemin görmedi değil mi?
Ya saçmalama Ayşen, tabii ki görmedi. İmha ettim ben onu. Ya merak etme. Bizden başka kimse görmedi, görmeyecekti.
Sen de nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun anlamıyorum ki ben, aklım almıyor gerçekten.
Rahat mı?
Demek dışarıdan rahat görünüyorum. Bu da güzel. Ayşe. Bak. Ben elimden geleni yapacağım. Tamam mı? Bana güven. Babam asla zarar veremeyecek sana. Tamam, yani şu anda ne yapacağımı bilmiyorum ama bulacağım. Bulacağım ve sana zarar gelmesine asla izin vermeyeceğim.
Neden ben?
Neden mi sen?
Evet. Neden ben? Yani mantıklı bir cevabı vardır herhalde.
Sen farklısın Ayşe.
Neden işte? Mantıklı cevap istiyorum ben.
Ya, aşkta mantık olur mu Ayşe? E tamam, hadi vereyim cevabını. Neyini seviyorsun diye sorduklarında verecek cevap bulamamakmış aşk. Oldu mu? Ben sorayım o zaman. Sen bana neden aşıksın mesela?
Yo. Ben sana aşık falan değilim ki. Yani öyle bir şey mi söyledim? Söylemedim ki öyle bir şey.
Ya çok affedersin, ben ben yanlış görmüşüm o zaman. İyi, o zaman soruyu şöyle sorayım ben. Neden bana karşı bir şeyler hissetmiyor değilsin mesela?
Hı.
Bak bu makul bir soru.
Bilmem ki. Belki de yaralarımız aynıdır. Yani bizi birbirimize bağlayan şey budur.
Sanmıyorum.
Neden?
<sighs> Çünkü benim en büyük yaram babam Ayşe. Yani şimdi Celal amcayla babamı kıyaslayacak değiliz herhalde. Çünkü seninki baba, benimki başka bir şey. Sen dünyanın en güzel ailesiyle büyümüşsün. Bense kendime parçalardan aile yaratmaya çalışmışım. O yüzden bizim yaralarımız aynı değil Ayşe. Ama iyi deneme.
Biliyor musun Ateş, ben aslında...
Alın size odun.
Sağ ol. Sağ ol da. Bir şey mi oldu? Ne bu tavır? Küs müyüz yoksa hala?
Yo.
Ben demin söylediklerimi sesli mi söyledim ya?
Evet. Ama çok anlamadım yani. Böyle bir vuruldum falan dedin ama.
Kızım ben vurulduğumun nesini kodlayacağım? Yani ne demek anlam yani çarpıldım. Ben sana bunu niye açıklıyorum ya? Sen anladığın kadarıyla yeter işte zaten.
Ucu bana değmese ben yetinirim de. Ama şimdi sen öyle Yasemin vuruldum be kızım deyince bir durdum. O arada sana kelimesi var mıydı yok muydu o önemli.
Sen buna mı takıldın ya? Harbiden buna mı takıldın? Şimdi vurulduğuma takılmadım buna mı takıldın? Ben yani belki de gıyaben başka bir Yasemin'e mi vurulmuş olabilirim? Bunu mu diyorsun ya?
E bana vurulmadıysan bana ne sonuçta değil mi?
Dalga geçiyorsun değil mi? Ayıp ya. Ayıp ama ya vallahi billahi biz sana burada bir şeyler anlattık. Çekilir misin lütfen? <laughs> Ayıp yani Yasemin, anladın mı? Ayıp ayıp. Ben başka bir şey söylemek istemiyorum sana. Hakikaten ayıp yani.
Tamam. <laughs> Tamam tamam dur düşeceksin dur. Dur dur.
İyi. Öyle diyorsanız öyle olsun. Demir, biz bu balıkları ayıkladık. Sen şunları bir suya tutsana. Ben de şu ateşi yakayım.
Ben yakarım.
Ya ama ateş benim.
Ay iğrenç bir espriydi. Yandı, kulaklar yandı. Vallahi yandı. Al abi.
Ver şunu Ayşen, hadi sen de konuş hadi.
Ne bağırıyorsun be?
Yasemin, imha ettin değil mi fotoğrafı?
Hı. Yo <laughs> merak etme sakladım.
Yasemin, bunun tıpta bir karşılığı var biliyor musun? Dispozofobi. Kompulsif biriktirme hastalığı. Ya ben sana saklama dedim Yasemin. Ben sana yok et dedim.
Ne diyorsun oğlum kargacık burgacık? Doğru düzgün konuşsan anlayalım. Ayrıca sen bana yok et demedin.
Hayır ne diyeyim ki ya? Ne diyeyim şimdi? İnşallah o evlilik cüzdanını sakladığın yere saklamamışsındır Yasemin. Çünkü hepimiz buradayken onun orada olması hiç işimize gelmiyor.
Evde değil ki.
Ne demek evde değil? Nerede?
Yanında.
Çıkar ver şunu. Çıkar. Çıkar. Ver şunu ver.
Oğlum yırtsana. Yırt dedim.
Allah seni kahretsin.
Sakın yırtma, sakın yırtma, sakın yırtma.
E hani yakmamışsınız ateşi?
Ah be kardeşim sen de kaç aylıksın, yakıyoruzdur.
Yaktı. Yanıyor.
Ateşim dedin ya. Hani biz de balık olduğumuzdan ayıklamadık bunu.
Tamam kardeşim birazcık sabret.
Allah cezanı versin Ateş.
Senin de tependen baksın, hadi yürü.
Keşke böyle bir yerde yaşasak hep. Ya şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Şurası özellikle.
Dert yok, tasa yok.
Kavga yok, gürültü yok. Her şeyin tadını doya doya çıkarırdık burada.
Benim manzaram daha güzel. Buranın tadı böyle çıkmaz ama.
Allah Allah, nasıl çıkar?
Hemen göstereyim seni hiç bekletmeden. Şunu bir saniye. Evet.
Ne yapıyor bu be?
Manyak lan bu.
Sen değilsin sanki.
Ben de manyak.
Ya abi!
Hadi hadi üşüdük, çıkalım hadi.
Hadi.
Yeter. Tamam kır, kenarda kuruyalım ama önce biraz.
Ya tamam, arabaya gidince kaloriferi açar ısınırız.
Sen, sen arabanın çalıştığına dua et. Hangi kaloriferden bahsediyorsun manyak?
Ah be kardeşim, araba doktoru var burada karşında.
Ne yapacaksın? Klimayı mı üfleyeceksin?
Gerekirse üfleriz, sen merak etme.
Allah Allah.
Ayrılık olmadan olmaz mıydı Ateş? Bir yolunu bulabilirdik. Nasıl döneceğiz şimdi buradan?
Umut biterse hayat biter Ayşe.
Çocuktum. Kötü bir rüyadan ağlayarak uyandım. Anne yerine hala diye ağladım. Halam bir daha korkmayayım diye bu kolyeyi verdi bana. Mikail dedi. Yardım istediğin her an gelir. Seni sevgiyle korur. Hiçbir şeyden korkmaz, yalnız hissetmezsin dedi. Ama boynundan hiç çıkarma. O günden beri ilk defa senin için çıkardım bu kolyeyi boynumdan Ayşen. Ben yokken korkma, üzülme, yalnız hissetme diye. Bunun geçici bir ayrılık olduğunu hep hatırla, beni unutma diye.
Yasemin ben sana çok pis vuruldum be kızım.
Ne?
Sesli mi oldu mu?
Salak.
Sana bu kadar dökülmüşken gidersen kendimi toparlayamam Yasemin.
Ben de sana aşık oldum. Alo Ateş.
Pencereye çık.
Gerçekten mi? Ateş sen yoksa... Geldin mi yoksa?
Ne zaman bir yıldız kaysa, gökyüzüne aşık yıldız bir anlığına parlar, kayan yıldızı izleyen kişinin gönlünü aydınlatırmış.
O yüzden mi yıldız kaydığı zaman dilek tutulurmuş?
Evet. Dileği olanın yüreği aydınlansın diye.
Ama yıldız kaymadı ki. Ayrıca kaysa bile benim dileğim tutmuyor. Hiçbir yıldız benim gönlümü aydınlatmıyor.
Tamam, hemen karamsarlaşmayalım istersen. Şöyle yapalım. Şu an ne olmasını isterdin?
Çatı katında olmanı isterdim. Bana beceriksizce çiçek uzatmanı. Ondan sonra o çiçeği düşürdükten sonraki suratındaki şapşal ifadeyi görmek isterdim.
Ya gerçek aşksan?